Bağırmayın lütfen. Başım çok ağrıyor.
Uzay. Uzay. Allah'ım yaşıyorsun. Oh çok şükür. Yaşıyorsun.
Evet ama vücudumda çok ciddi bir şok dalgası var. Ah.
Başkanım. Başkanım iyi misiniz?
Çelik yelek işe yaramış. Ah! Birkaç kaburgam kırık, çatlak var. Bıçağı alabilir miyim?
Alın başkanım.
Teşekkür ederim.
Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Neden iki kere söyledin?
Çünkü başka türlü anlatamazdım da ondan.